Herkese merhaba. Youtube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Fokdibi'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapım'ın oyuncusu Hande Erçel ve sevgilisi Kerem Bülsin ile Çeşme... Bu bir sunis dediği ünlü oyuncu denizde hem yüzdüler hem de sevgilisiyle sohbet etti arkadaşlar. Sezon yeni sezon öncesinde güneşin ve mavi suların keyfini çıkardılar. Güzel oyuncularımız objektiflerimize takıldı arkadaşlar ve hem de Erçel fark ederek hemen gülümsedi anında tüm haberlerimizden haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.